Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yeni bir açılımla karşınızdayım ama bu kez farklı bir şekilde karşınızdayım. Bugün bir ritüelle açılıma başlamak istiyorum. Bunun da sebebi bugün ayın 13'ü. 13 klasik tarotta ölüm demektir. Artık bir geçmişi bitirmek, eylemsizlik süreçlerini sonlandırmak, yüklerimizden arınmak adına bir başlangıcı burada bu ritüelle sağlamaya çalışacağız. Şimdi karşımızda kırmızı bir kral koltuğu diyelim. Evet, rahat bir koltuk ama kırmızı, tutkunun rengi. Bu dönem kanlı ay tutulması, tutkular ortaya çıkması, belirsizliklerin görünmesi ve daha eylemsel bir süreçte kararların alınması noktasına götürüyor. Eril enerjiler bu koltuktan güç alırlar. Ben mesela bu koltuğumu seviyorum çünkü bu kırmızının rengi bana o gücü hissettiriyor, erilliğimi hissettiriyor. Şimdi arkadaşlar 13 ölüm ama bir başlangıç ölümü, ama 3 bir daha 4'tür. 4 demek imparator demektir. Yani bu dünyadaki gücü temsil eden eril enerjidir. İşte bu koltukta o eril enerjinin onu harekete geçirecek olan rengi. Görüyorsunuz, tutku rengi. Bir tane dişiliği yansıtan bir şiir kitabımız var. Çünkü şiir dişil içindir aslında. Sevgiyi, aşkı çok güzel anlatır. O yüzden şiirimizi koydum kitabımızı. Bir tane de testimiz var. Şimdi bu testi erillerin için yine kırmızı. O da tutku rengi. Biz bu testi bugün kıracağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Ve biz bu ritüelimizi burada tamamlayacağız. Onları harekete geçirecek olan bir durum burası. Ve ben bugünün bu ritüelle başlamasının muhakkak bir sebebi olduğunu, erillerimizin harekete geçecek bir enerjiye sahip olduğuna inanıyorum. Sizler de bu noktada enerjinizi buraya odaklayıp erillerin bu testiyi kırmasını sağlayalım. Ve kırıldı. İçine bakalım ne çıktı? Tabii ki tek taş. Gördüğünüz gibi. Bu tek taş dişile verilmek üzere testi kırıldı. Alın, kabul edin ve biz bir şiirle açılımımıza devam edelim. Testin içerisinde muhafaza ediyoruz biz yüzüğümüzü ve açılımımızda bugün vereceğimiz konu, onları harekete geçirecek olan şey ne? Şimdi arkadaşlar bir geçici duraksama yapıp hazırlığımı yapayım. Hemen devam edeceğim. Evet, geldim ve devam ediyorum arkadaşlar. Yerimizi aldık ve biz bir tane bununla ilgili bir de şiir seçelim. Bakalım eriller bugün bu ritüelin arkasında bize nasıl bir şiir okuyorlar.
Masal değil benimkisi. Seviyorum. Masal değil benimkisi. Kimse sormuyor derdimi. Seviyorum işte. Hem de güllü dikenli. Ah bir sorsalar seni. Nasıl anlatırım kim bilir o bahar rengini. Masal değil benimkisi. İçimdeki o baharı öyle bir anlatırım ki. Masal değil ama benimkisi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sevgisini çok güzel bir şekilde anlattı bize. Bu anlatım bizim hoşumuza gitti mi? Tabii ki gitti. Masal değil. Yani rüyadan ibaret değil. Ben bu gerçekte de seviyorum. Zaten 13 rakamı imparatoru da verdiği için bu dünya için geçerli. Ve biz masal değil. Evet, sadece düşte değil, geçmişte değil. Bugün de şu anda somut olarak da seviyorum diyor. Bahar rengini anlatma biçimi. Görelim şimdi o zaman. Soralım bu arkadaşa. Bize desin ki şu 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 beni harekete geçirecek. Evet, aklındaki kişi seni harekete geçirecek olan şey ne? Dünya. Tabii ki bunları harekete geçirecek olan şey bu dünyadaki sizin parlayan ışığınız. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Işığınız parlıyor. Öyle bir parlıyor ki hem de arkadaşlar. Harekete geçmemek mümkün değil. Siz onlara öyle bir şey yansıtmışsınız dişil enerjiler olarak. Artık yürümek ve buraya doğru gelmek durumunda hissediyor. Dünyanın aydınlığına doğru yürüyen bir eril enerji ve aydınlığa gittiğinde de gördüğü bir dişil enerji. Yine ay döngüsü, çünkü bu ay döngüsünde bunlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hatta karşımızdakiler eğer kadınsa onlar da bu ay döngüsünde bazı farkındalıklara ulaşıyor ve yanıldıkları bazı süreçleri görüyorlar. Bu yüzden de bize doğru, yani aydınlığa doğru gelmeye çalışıyorlar. Bakın yanına hemen ne attı görüyorsunuz değil mi? Evet, zorlu bir enerji, ikiz alev, ikiz ruh kartını attı. Sadece güzelliğimiz için, yakışıklılığımız için değil, bizim aramızdaki ruh bağı için, o güçlü ruh bağı için bu arkadaşlar gelmek istiyorlar. Onları harekete geçiren aslında sistem.
Siz ne derseniz deyin. Evet, burada ışığı parlayan birisiniz. Aynen, ama aynı zamanda ruh bağında olan birisiniz. Dünya her zaman için aydınlık ve karanlıktan ibaret olduğunu bilmemiz lazım. Ama aydınlığa yürümeyi tercih ediyorlar artık. İkincisi, burada rakip bir enerji hissediyorsa eğer, o rakip enerjilere karşı pes etmek istemediği için harekete geçecektir. Aklında, fikrinde kendi tezatlıkları varsa, ikilemlere giriyorsa bunlardan artık çıkacaktır. Çünkü pes etmek istemiyor. Artık ölüm attı. Bakın bugün ayın 13'ü. Bunu bitirmek, kalbindeki, kafasındaki, etrafındaki o tezatlıkları bitirerek size gelme düşüncesi var. Onu harekete geçecek olan şey neymiş? Ölüm. Yani bugünün enerjisi artık tezatlıkların bitmesi. Kendine olan güven, pes etmek istememesi. Siz kılıç çektiniz belki ya da kendisi kılıç çekti, fark etmez. Karşıdaki kadın da olabilir. Ama artık o kılıç noktasında bir durumu düzeltmesi gerekiyor. Kalbinde tezatlık olduğu için kılıç çekti ama bunu da yok etmesi gerekiyor. Öyle bir dönem olacağı için harekete geçecekmiş gibi görünüyor. Güç, yani biraz daha güçlü hissediyor. Biraz daha artık aradaki bağlılık görüyorsunuz. Bakın güç, bağlılık, takdir. Sizi o kadar çok takdir ediyor ki. İçindeki o fırtınalı süreç geçiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ve maskeler düşüyor. Kendi bağlılığını fark edip de harekete geçecek. Zaten bu ay döngülerinde bu bağlılık daha fazla görünüyor. Evet, 4 aynı zamanda nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hani 13 dedik, 3 bir daha 4. O 4 kalp çakrasıdır. Yani bugün aktif bir kalp çakrası var. Hem <clears throat> erillerin <clears throat> çok özür dilerim. Erillerin o tutku dolu eylemleri aynı zamanda kalp çakralarının çok aktif olduğu bir dönem bugün. O yüzden bu ritüeli yapma gereği hissettim. O tek taşı da umarım ki birçok kişiye takılacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Kalp enerjisi dedik, görüyorsunuz kalp çakrası kalp attı. Kalpleri öyle bir atıyor ki artık yerleşmek istiyor. Artık boşlukta kalmak istemiyor o kalp. Bir yerde bir yere ait o kalp. Ve de o kadar çok istiyor ki onları harekete geçiren şey bunun farkına varmış olmaları. Evet. Hep kalplerine itiraz ettiler. Kalplerini görmezden geldiler. Katina'nın enerjisini görüyorsunuz değil mi? Çok yüksek. Hep görmezden geldiler. Bu görmezden gelişler artık bitiyor. Bu ay döngülerinde bugün ölüm verdi. Bu ölüm geçmişin bir dönemin kapanması demektir. Öyle bir ritüelimizi de yaptık bakalım. Kolektifimizi büyütelim.
Bu enerjiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet. Bahar ayındayız ve biz bu baharı içimize öyle bir çekelim ki onların da şiirde anlattığı gibi onlar da anlatsınlar. Evet arkadaşlar, yolların üzerindeki o engeller, hep kafalarının zihnindeki engeller, etrafındaki insanlarla konuşuyorsa onların engelleri, hep böyle yazı tura attığı süreçler, bunlardan artık çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Bakın denge geliyor. Bunları düşünmenin bir mantığı yok. Eğer sizler bir adım attıysanız, bu adımı görmüyorsa kendisi bu dengeye gelecektir. Kendileri bir adım atıp manipüle edip geri çekildilerse yine bu noktada dengeye gelip tekrardan gelecektir. Yani anlayacağınız bu süreç öyle güzel bir döngü oluşturmuş ki ay döngüsünde farkındalığı çok yüksek bir enerjideler. Konuşulmamış o kadar çok şey var ki harekete geçirecek olan şey artık bu kalbin bir yere ait olduğunu farkına varmak. Evet. O yer sizsiniz. Devam ediyorum. Bakıyor. Arada engeller var. Arada uzaklık var. Arada başka rakip enerjiler var belki. Hayır. Bu çaba öyle bir şey ki daha önce bunu hep engel olarak görmüş ama artık bir şans olarak değerlendirecek. Niye? Çünkü hep bir risk vardır hayatta. Bu riski değerlendirip olduğun yerde kalamazsın. O yüzden bu riski alacak. Bakıp duruyor. O engeller onu güçlendirirmiş. Bu çaba onu güçlendiriyor aslında. Evet. Gördüğünüz gibi kendi koltuğunda o kadar yalnızlık hissediyor ki o bolluğun sizden geldiğinin farkında. Pişmanlık enerjisi de var. Ve bakın yine bir ölüm attı. Ölüm artık bu yalnızlığa, ölüm artık bu parasızlığa, hep bahane ettiği şey ne varsa burada. Kıtlık bilinci. Buna bir ölüm atıyor. Siz çok tutkulusunuz. Bunu görüyor. Kendisi de o tutkularla hareket edecek. Çok tutkulu bir eril, çok tutkulu bir dişil var burada. Bunu görüyoruz. Ve eril bu sağlamlığı artık bu da engel değil. Bu da bakın 21 rakamı dünyadır. Bir zorluğu aşmaktır ya. O zorluğu aşarken de güç kazanır insan. Şimdi onlara o gücü hissederek geleceklermiş. Onları harekete geçiren şey bu dağa tırmanmış olmak. Bu dağı artık aşmış olmak. Demek ki arkadaşlar güçlenmiş olarak kendilerini bize doğru atacaklar. Hadi bakalım.
Hayaller ters geldi. Şimdi niye? Çünkü hep hayal kurmak istemiyor. Hayal, hayal, hayal. Yanıldı. Hayallerinde yaşattı, hayallerinde kurdu, orada kaldı. Şimdi yanıldılar. Geçmişte yaşamanın bir anlamı yok. Geçmiş enerji evet çok uyumlu, çok güzel ama artık yeniye adım atmaları lazım. Orada takılıp kaldılar. Hayal ters geldi ve diyor ki yanıldım. Hep orada düşün, düşün, bekle, bekle. Nereye kadar? Demek burada odaklandığı şey artık yeniden bir adım atma noktası. Çünkü bu uyum hiç kimse de bulamadılar. Evet. Sizinle olan uyumunu hiç kimse de bulamadı. Sizi kıskanıyor mu? Kıskanıyor. Size öfkeli de olabilir. Egosu da olabilir biraz. Ama bağımlı da aynı zamanda. Bakın ay döngüsünde yaptığı bu bağımlılık, nasıl diyeyim? Kendi hırsı, kendi egosu, kendi narsist duyguları belki eşi var, onun bağımlılığı, belki çocuklarından kaynaklı yaptıkları, belki para, bakın elinde para var. Parayla yaptıkları bağımlılıklar var. Ve bunlardan vazgeçiyorlar. Bunları görüyorlar. Artık diyorlar ki ben <clears throat> anladım ki bunlar bana zarar veriyor. Bunlar benim saplantımmış. Evet. Bunu görerek artık sizinle bu bolluk enerjisine geçmek isteyeceklermiş. O yüzden eyleme geçeceklermiş. Onları harekete geçiren şey bağımlılıklarını artık bitirmeye çaba. Evet. Geçmişte yaşadıkları o süreç neyse, neye öfkeli, neye hırs yaptıysa, hangi travmayı yaşadıysa işte onlardan vazgeçmek. Bu onda karma yaratmış. Çünkü karmaları bitirmek diyelim. Onları harekete geçiren şey yeni bir başlangıç enerjisi arkadaşlar. Artık başlamak isteyecekler. Artık bakın bir ölüm, yine burada bir mezar var. Sonlandırmak, bitirmek neyi? Maskeli olan durumları, görünmez olanları görünür kılmak. Bu da yine dolunayın yani kanlı ay tutulmasının etkisi. Çok etkili arkadaşlar gerçekten. Hepimiz üzerinde etkili oldu. Erilleri eril hale getirdi. Dişilleri daha da yoğun bir duygu seline bürüdü ama dengesiz hale getirdi. Bu da çözülmesi gereken şeylerin olduğunu ve artık aklımızda bizi yanıltan birçok şeyin yanlış olduğunu fark etmemizi sağladı. Aklımızdaki kişiler de aynı şekilde. Maskeler düşüyor, bunlar bitiyor. Yeni bir başlangıç enerjisiyle harekete geçeceklermiş. Yani bu enerji artık onlara Uğruyor. Evet. Taptaze, masum bir başlangıç. Eğer bir çocuk meselesinin yüzünden olduysa bu çocuk meselesiyle de ilgili bir farkındalık, bir karar vermek ve bu kararla yola çıkmak. Yani çocuk olduğunda da engel değil artık demek istiyor. Evet, şimdi bu mücadeleyi dediğim gibi maskeler düştüğü için, bazı şeyleri gördüğü için harekete geçecek. Devam edelim arkadaşlar. Alev kartlara. Bu da tutkuyla alakalı görüyorsunuz. Kontrol altında tuttuğu her şeyi bırakıyor, teslimiyete geçiyor. <clears throat> Teslimiyet çok önemli arkadaşlar. Baskılamış, baskılamış, manipüle etmiş sürekli olarak ama kopamamış mı? Kopamamış. Gidememiş arkadaşlar. İşte onu harekete geçirecek olan şey teslimiyet. Bakalım bu baskı neymiş? Bu baskı görüyorsunuz parasızlık. Bu baskı neymiş? Kıtlık bilinci, artık yokluk. O sürekli olarak kendini orada tutmaya çalışmış. Sizin gitmiş olmanız onda belki travma, belki tutkuları bu noktada onu tutmaya çalıştı orada. İkincisi para yüzünden bakın ona odaklandım, kontrol ediyorum, şu anda tutuyorum kendimi dediği bir durum artık özgürleşiyor. Bakın özgürleşiyor. Niye? Çünkü ihtiyaçları var arkadaşlar artık. Ne kadar sıkabilir insan kendini? Baskıladı, baskıladı, baskıladı. Yıllarca belki aylarca, günlerce. Ama bu baskılar onu zorlamaya başladı. Gördüğünüz gibi artık tamamlanmak istiyor. Aile olmak istiyor. Bir yuva kurmak istiyor. Bir iş ortağı, iş ortağı olmak istiyor. Ya o işi başlatmak istiyor. Ya da gerçekten kardeş, anne, baba neyseniz hani aranızdaki ilişki bunu tekrardan hissetmek istiyor. Teslimiyet bu arkadaşlar. Baskılamak onu zora sokuyor. Baskılamak onu yalnız bırakıyor. O yüzden kontrol altında tuttuğu her şeyi bırakıyor mu? Bırakıyor. Harekete geçiyor ki burada bir teklif, bir işaret. Eğer sizler ona bir şeyler söylediyseniz buna doğru dönüş yapmak. Evet, burası ne kadar güce geldiğiyle alakalı. Demek ki kendini tamamlanmış hissettiğinde kopamadığı bu bağa doğru gitmek istiyor. Tekrar bir şans. Evet, belki hatalar yaptı. Bağışlanmak isteyecek belki. Evet, bunu da söylüyorum. Hatalar yapmış olabilir. Bu yüzden yüzü tutmuyor. Size dönüş yapmıyor olabilir. Bunu da söylüyor. Ama ne olursa olsun arada gerçekten bir bağ var. Kalp çakrası çok aktif. Artık o kalp birine ait ve onu vermesi lazım. Evet. Ertelemek hiçbir işe yaramıyor. Sadece zaman kaybı. Görelim bakalım o zaman. Rumi'miz onu harekete geçirecek olan şeyi bize söylesin. Sistem.
Burada varlıkları olan dişiller var. İlahi adalet arkadaşlar. Demek ki zamanı gelmiş. Sisteme sorduk. Sistem bu aşkı çok net bir şekilde başlatmak istiyor. Bakın kutlamanız da var. Yani bu zamana takılmayın. 3 gün olur, 3 hafta olur. Ayın 13'ü, 23'ü olur. Bugün 13'ü ayın belli olmaz. Burada önemli olan sistemin bize verdiği çok net bir mesaj var. Artık hak ettiniz bu mutluluğu. Evet, bu aşkı başlamayı hak ettiniz. İlahi adalet böyle gerektiriyor ve bu başlangıcı yapacaksınız dedi. Ben bunun üzerine daha kart atmak istemiyorum. Çok güzel verdi. Öyle güzel verdi ki kutlamalarımız yakındır diyelim. Öyle umalım hepimiz için. Alın kabul edin arkadaşlar. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.